Şimdi bir başka seçim konusuna gidelim. Bir seçim bölgesine. Ama orada böyle gördüğünüz gibi Nuri Erdoğan, AK Parti Isparta Kuleönü Belediye Başkanı böyle kutlamış elinde silahla. Bir Hint düğünü filan da yapabilir kutlamak için belki, bilmiyorum. Öyle bir havası var biraz. Silahlı seçim kutlaması.
Elinde silahla havaya defalarca ateş ederek seçim kutlaması yapan AK Partili Isparta Kuleönü Belediye Başkanı Nuri Erdoğan bu görüntüler üzerine savcılık devreye girdi, soruşturma başlattı. Bursa Yıldırım Belediyesi'nde meclis üyelerinin mazbata töreninde olay çıktı. CHP'den meclis üyesi seçilen 76 yaşındaki Zülfikar Bal sahnede zafer işareti yaparak mazbatasını aldı. Sahneden iner inmez de AK Parti listesinden belediye meclis üyesi seçilen MHP'li Alparslan Karaarslan'ın saldırısına uğradı. 76 yaşındaki CHP üyesine önce kafa attı, kanlar içinde kalan Bal'a hakaretler etti. Çorum'da Cumhur İttifakı ortakları AK Parti MHP birbirine girdi. Sokaklar karıştı. Yine silahlar çekildi. AK Partili adayın seçimi kazandığı Çorum'un Uğurludağ ilçesinde MHP adayı seçim sonuçlarına itiraz etti. Küfürlü yumruklu kavgada Çevik Kuvvet AK Parti ve MHP'li gruplara müdahale etmek zorunda kaldı. Bir tarafta seçim sonuçlarına itirazlar, çıkan kavga, diğer tarafta kutlamalarda yaşananlar. Van'da mazbatanın %55 oyla seçilen adaya değil, ikinci sıradaki AK Parti adayına verilmesiyle yükselmişti seçim sonrası ilk tansiyon. YSK'nın kararıyla kriz çözüldü. DEM Partili Abdullah Zeydan mazbatasını alarak belediye başkanlığı koltuğuna oturdu.
Coğrafyamızın, ülkemizin artık çatışmaya, hukuksuzluklara ihtiyacı yok. Hepimizin toplumsal barışa ihtiyacımız var.
Seçmeni tehdit eden isim Şanlıurfa Ceylanpınar'da seçimi kaybeden AK Partili belediye başkan adayı Seyithan Atilla. DEM Parti'ye oy verenlerden hesap soracağım dedi. Ardahan'da ise tekrarlanacak denilen seçimi İl Seçim Kurulu CHP'nin başvurusuyla reddetti. Seçim yenilenmeyecek. Ordu'da ise İYİ Parti'nin itirazları sürüyor.
Sandık başkanı Çuvalı omuzlamış evine gitmiş. Kamera görüntülü.
İYİ Parti Ordu Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Enver Yılmaz Sandık Kurulu Başkanı'nın oy çuvalını evine götürdüğünü iddia etti. Görüntülerini paylaştı. İtiraz gerekçesine konuldu o görüntüler. Aydın'da belediye başkanlığına yeniden seçilen CHP'li Özlem Çerçioğlu ise mazbatanın adliyenin yemekhanesinde verilmesine tepki gösterdi.
Siz de arkamda yemek tabakları ve çaydanlıkla fotoğraf çekeceksiniz. Sakın çekmeyin. Ulusal basına rezil oluruz arkadaşlar. Türkiye'nin hangi ilinde bir büyükşehir belediye başkanına adliyenin yemekhanesinde mazbat alınır? Utanç verici bir şey ya.
Tartışmalar, mazbata törenlerinde yaşananlar, itirazlar sonrası seçimlerin yenileneceği adreslerde seçim bitmedi sürüyor. Hatay'da seçimi ikinci sırada tamamlayan CHP, il genelinde tutanak hatalarının düzeltilmesiyle oy farkının 2569'a gerilediğini belirterek oyların tekrar sayılmasını istedi.
Yani görüyorsunuz, bunları da takip ediyoruz, bakıyoruz. Yavaş yavaş öğreniyoruz ama yeterince öğrenemiyoruz. Belki de çok yavaş öğreniyoruz yani, neyse. Arkadaşlar bunlara lüzum yok. Bu memleketin kıymetli insanları. Bunlara lüzum yok. Bu hayattan hiç kimse sağ kurtulamıyor ya.